Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Bozoğlu, namı değer Kayora Bitte. Bugün insanlara keşke görmeseydim dediğiniz şey nedir diye soracağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Siz de hazırsanız hadi gidip videomuza geçelim. Keşke görmeseydim dediğiniz bir şey.
Görmeseydim dediğim şey Türkiye'de doğmak herhalde ya. <laughs>
Of, çok politik oldu değil mi?
Ya bilmiyorum, T C şartları biraz zor, ondan dolayı olabilir.
Tamamdır. Sizin?
Doların yükselmesi.
Bak çok iyi cevaptı bence.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür. Keşke görmeseydim dediğiniz bir şey.
Eski sevgilim.
Tekrar alayım.
Eski sevgilim.
Keşke görmeseydim dediniz. Neden?
Mutsuz bitti çünkü. Yani iyi bitmedi yani, o yüzden.
Tamamdır. Teşekkür
Ayarlamıştım yani.
Bunu da görmek istemiyorum.
Onu hatırlatıyor mu?
Hatırlatmıyor. İyi yani, bu yönden iyi.
Keşke görmeseydim dediğiniz bir şey.
Çok güzel soru. Yani insanlarımız daha doğrusu. Direkt.
İnsanlarımız mı?
Bazı insanlarımız diyeyim. Bazı kesim. Mesela kadına şiddet olsun. On, o şeyler.
O olaylar. Çok güzel bir cevap. Vallahi tebrik ederim.
Bu kadar abi, diyeceğim bu.
Hayvanlara son zamanlarda e, şiddet olan.
Bunu keşke görmeseydim diyorsun.
Keşke görmeseydim.
Kopya mı çektin orada?
Aynen, biraz öyle oldu. <laughs> Aynen.
Peki var mı farklı bir cevap?
Yok sağ olun.
Keşke görmeseydim dediğim bir şey.
Vize notlarım.
<laughs> Çok mu düşük?
Çok düşük.
Bütlere geldin.
Var, artık kaldık herhalde. Evet, kaldık.
Ha, finaller gelmedi daha. Üniversite olmayınca hiç bilmiyoruz bu işte. <laughs> Sizlerin?
Aynı. Bizim de aynı. Aynı. Aynı.
Bölüm ne ya sizin?
Siyaset bilimi ve kamu yönetimi.
Bu kadar kalınmaz ya, bu kolay bölüm değil mi?
Çok zor. Hukuk dersleri falan olacak ikinci sene, evet.
Hukuk mu?
Hukuk dersleri var.
Ha, o zaman tamam. Tamam, anlaştık o zaman oldu. <laughs>
Bugünler iki bin yirmi bir. Evet.
Evet, gerçekten çok zor bir yıl oldu bizim için. Tamamdır. Sizin keşke görmeseydim dediğiniz bir şey.
Keşke görmeseydim. Gün yüzü ya.
Gün yüzü görünmez mi yani? Niye böyle bir şey?
Göremiyoruz zaten. Pek de nasip olmuyor. İnşallah gelecek yılda onu görürüz.
Biraz şey garip oldu cümle de, ben cümle güzel oldu ama anladım. Yani gün yüzü görmeseydim derken görüm boş ver. Ah, ben anladım olayı da şimdi toparlayamadım, cümleyi toparlayamadım. Tamamdır, sen?
Acılarım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ne gibi acılarım var?
Yaşadığım her acılarım ya. Şimdi onu açıklayamam. <laughs>
Tamamdır hanımefendi, size?
Korona galiba. Evet, keşke görmeseydim.
Keşke, çok sosyal güzel bir mesaj oldu.
Teşekkürler.
Ben teşekkür
Şarkılar vardı. Uçan kuşlar, martılar, yeşil tatlı bir bahar, gülen şen sevdalılar vardı. Uçan kuşlar, martılar, yeşil tatlı bir bahar, gülen şen sevdalılar vardı. Arzular orada, zevk oradaymış. Bir deniz ki aşk dolu dalgalar vardı. Arzular orada, zevk oradaymış. Bir deniz ki aşk dolu dalgalar vardı. Uçan kuşlar, martılar, yeşil tatlı bir bahar, gülen şen sevdalılar vardı. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim abi.
Arkadaşım mı?
Bu kadar düşünüp bu cevabı vermek. Niye sevmiyor musun arkadaş?
Hayır.
Niye? Niye çiçek gibi çocuk ya, gel az buraya, sen de güzel kameraya.
Ya gel <laughs> gel.
Niye niye sevmiyorsun? Sevmiyorsun?
Sevmiyorum ya, ne bileyim böyle benzemiyoruz birbirimize ama hala birbirimize arkadaşız yani.
Başka seçenek mi bulamıyorsunuz yoksa ne?
Yok yok, seçenekler kalmadı.
Tek arkadaşım ama sevmiyorum.
Aynen.
Tamamdır. Senin var mı? Keşke görmeseydim dediğin bir şey.
Vallahi bilmiyorum tam olarak diyeyim. Aynı şey. <laughs>
Duygularımız karşılıklı.
Keşke görmeseydim dediğiniz bir şey. Herkes bunu söylüyor ya. Sevmiyorsunuz mu arkadaşınızı?
Yok ya, birbirimize dalaşıyorsun sadece.
Anladım. Sizin var mı böyle?
İşte bilmiyorum.
Sen de onu mu görmek? Onun dışında yok mu?
Yok.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.